Ortalama kaç tane kırıyorsun bu şekilde yumurta? Herkese Adana'dan kucak dolusu sevgili arkadaşlar. Bugün Adana'da bambaşka bir yere geldim. Nereye geldim? Tostçu Mahmut'un yeni şubesine geldim arkadaşlar. İçeride acı atıyorum diyor. Abi ben acı için içeriye giriyorum. Videomuza başlıyoruz. Evet Mahmut Ustam. Tekrar kolay gelsin.
Hoş geldiniz abi.
Hoş bulduk abi, hoş bulduk. Nasılsın, iyisin?
Allah'a şükür abi, sizler sormalı. Sizler nasılsınız abi?
İyiyiz abi, biz de iyiyiz. Vallahi görüyorum seni YouTube'da sürekli takip ediyorum.
Sağ ol abi, teşekkürler.
Böyle milyon milyon izlenmişsin abi. Dedim ki millet çekmiş milyon izlenmiş.
Ayağına sağlık.
Ben de gireyim çekeyim dedim bu güzel tostu.
Evet abi.
Evet.
Baş tacı abi.
Şöyle bana bu bir sloganın var sen. Aci atiyrüm abi.
Acı atıyorum abi, aynen.
Heh, öyle acılı olsun abi.
Tamam abi.
Bol acılı. Şimdi asıl usta baban değil mi?
Asıl usta babam abi, yetmiş üç yılından belli yapıyoruz. iki bin on beşten sonra ben devraldım abi. Askerden geldikten sonra.
Evet. Şimdi ilk aşama burada e, sucuğu atıyorsun.
İlk aşamamız sucuk, ardından yumurta, ardından domates, biberimiz, tuzumuz, acımız.
Ortalama kaç tane kırıyorsun bu şekilde yumurta?
Yani yapılışa göre değişiyor abim ya.
Evet, yüz tane var mı? Bir kırmada yüz tane kırıyor musun?
Ya yeri geldiğinde yüz tane, yüz elli tane de kırdığım oluyor abi.
Oo, evet.
Tabii abi.
Ben ilk kez yiyeceğim. Dün geldim, aşırı yoğundu biliyorsun.
Evet.
Yemedik, bir türlü kısmet olmadı. Ama bugün şöyle bana bol acılı, senin deyişinle bol acı atıyorum abi.
Acı atıyorum abi.
Öyle olsun abi. Sen nasıl başladın peki bu işe?
Ben yani küçüklüğümden beri babamın yanındayım abi.
Evet, babadan öğrendin. Bu bayrağı sen taşıyorsun şu an.
Evet abi.
Ne güzel vallahi ya. Yeni yerinde hayırlı olsun.
Sağ ol abi, teşekkürler.
Umuyorum Türkiye'nin her yerinde, her noktasında böyle Tostçu Mahmut'u görürüz. Rabbim sizlere bol kazanç versin.
İnşallah abi, en kısa zamanda o da olur inşallah.
İnşallah. Ama izlettiriyor ha. Bir yandan böyle karıştırıyor, marıştırıyor.
Aynen abi.
Bir akım var. Adam izliyor yani. Türkiye'ye tek mi bu, bu olay abi? İlk sen mi yaptınız? Yani ilk sizler mi yaptınız?
İlk, ilk çıkan biz abi, ilk biz yaptık, evet. Ama şu anda yapanlar da var tabi. Herkes ekmek peşinde.
Evet, evet.
Herkes rızkını yiyor bu dünyada.
Şimdi domates atıyorsun.
Evet abi.
Şimdi burada kaç tane var ortalama Mahmut Ustam?
Şu an ya bir on tane falan çıkaracağım abi.
on tane mi çıkaracağım? Bu on, on tanelik mi yani? on tane somun diyoruz biz.
Evet abi.
Somun arasına, ekmek arasına. Ekmek arası koyuyoruz bunun içine. Ekmek arasına koyuyoruz. Sonra da şurada özel bir aşama var arkadaşlar. Şimdi oraya geçmeyeyim. İlk başta bu kısmı bitirelim.
Acısız vereyim mi abi? Şöyle acısızımız abi bunlar.
Bu acısız mı abi? Acı, acı atmıyorum abi.
Evet.
<laughs>
Acı atmıyoruz abi.
Peki buraya gelip de böyle ağzı yanıp ağlayan oldu mu? Yani o derecede
Ağlayan olmadı da biraz yanan oldu abi, aynen.
yanan oldu değil mi? Yakarım diyorsun yani ha?
Evet abi.
<laughs>
Şöyle acısızımız abi.
Evet, şimdi bu bir tane oluyor değil mi? Mahmut Ustam.
Evet abi, bir tane tüm. Şimdi asıl meseleye geliyoruz abi.
Oo. Evet, ne diyoruz abi o zaman?
Acı atıyorum abi.
At abi.
Bu da acılı tostumuz abi.
Wow. Evet. Bu benimki ne oluyor yani? Benimki acılı olacak.
Aynen abi.
Beni şöyle yak ya. Kavur beni böyle. Olur mu?
Sen istedikten sonra ben yaparım abi.
Allah'ına kurban senin ya. Tam bir Adanalı var ya, tam bir Adanalı. Evet, bir yandan da böyle senden Müslüm çalıyordu, Müslüm. Müslüm baba.
Evet abi.
Müslümsüz iş olmaz.
Şu an çekimden dolayı
Evet, çekimden dolayı kapattık arkadaşlar ama normalde burada bak böyle sürekli çalıyor Müslüm Gürses. Açalım abi, bir şey olmaz.
açın müzik açın.
Biraz sesini kısabilir miyiz? Sesini kısalım. İlk ses.
Biraz kısalım.
Evet. Şimdi burası nasıl olur? Mahmut Ustam bir yandan da onu anlatalım. Sen buradan ekmeği kesiyorsun. Bu arkadaşımız da burada bastırma yapıyor.
Aynen. Orada bastırımını yapıyor.
Ütü tost mu diyoruz aslında buna bir nevi.
Yenilmeye. Evet abi.
Ütü tost. Evet. O krom mu oluyor üzerindeki? Kromun dökümü üzerine arkadaşlar böyle güzel bir şekilde baskı yapıyorlar.
Evet abi. Evet abi.
O yağını da sürdü, çıtır çıtır o var, nasıl güzel oldu şimdi ya. Ustam sana da kolay gelsin. Ortalama kaç dakika pişim süresi bunun abi?
iki dakika, üç dakika aynen abi.
iki üç dakika pişiriyorsun. Mühürlüyorsun altını üstü. Güzel bir şekilde.
Evet abi.
Bak böyle gazeteye sarıyorlar. Güzel bir şey. Kağıda sarıyorlar. Yemeğe hazır. Vay be. Tam gramajına göre çıktı ha.
Aynen abi.
Sen nasıl hesaplıyorsun peki bu olayı? Ben onu anlayamadım. Mesela burada az önce attın ya, yumurtayı kırdın, domatesi attın.
Onu artık yılların vermiş olduğu bir tecrübeden olduğu için abi.
Evet. İşe aşina olduğunu gösteriyor burada. Bu da soslu mu?
Aynen abim. Bu da özel salçamız. Domates salçamız.
Şimdi ilk başta bunları buraya koyduk. Sen güzel bir şekilde.
Evet abi.
Sonra da burada
Sonra da bastırımına geçtik.
bastırma geçiyorsun.
Hazırlanmak için.
Baban da bu şekilde mi yapıyordu? Aynı tarz.
Babam da bu şekilde, aynı şekilde.
Aynı şekilde.
Aynen abi.
Aynı reçetede. Kaç yılında başlamıştı baban bu işe?
yetmiş üç yılında abi.
yetmiş yılında.
Evet.
Millet seni Mahmut olarak biliyor. Öyle de kaldı, öyle devam ediyor.
Öyle de devam ediyoruz abi, aynen.
Yenmeye hazır abi.
Yemeği hazır. Tamam, ben şimdi tadıma başlıyorum o halde. Tadım masamıza geçelim. Güzel bir şekilde tostumuzu tadalım arkadaşlar. Efendim geldik işin en güzel yan kısmına. Ben bu kısmı çok seviyorum. Tadım kısmı abi.
Afiyet olsun abi.
Vüslat sona erdi artık.
Aynen abi.
Var ya, aşk, aşk açacağız şimdi bundan. Evet.
Afiyet mübarek olsun abi.
Eyvallah.
Sağ ol.
Anıl Bey, şimdi tadalım müsaadenle.
Tabi tabi buyurun abi.
Bu klasik olan değil mi?
Bu klasik tostumuz abi. İçinde sucuk, yumurta, domates, salça, acı.
Bunun fiyatı nedir?
Ya bu bu şekil on lira.
Bu şekilde on liraya.
Evet.
Peki ben içine kaşarlı arttırırsam?
Kaşar, ekstra kaşar olursa on iki buçuk lira.
on iki buçuk lira. Peki pastırmalı falan da var demiştin.
Aynen abi. Pastırmalısı, kavurmalı, kıymalı hepsi var abi.
La bu ne acı ya? Aman Allah.
O normal acımız abi.
Sen acı atıyorum dedin de ben böyle acı atacağını bilmiyordum. Hakikaten fena bir acı.
O bu normal bir acımız abi.
Bu normal acı ha, ekstra acım var.
Aynen.
Atom da var mı?
O isteyenler oluyor abi.
Ağlatan, yağlatan yani diyorsun.
Aynen.
Burası Adana. Burada her şey yapılır. Her şey de yenilir.
Adana'da her şey var.
Aynen.
Herkesi bekleriz.
Şimdi acısı güzel. Biraz bana tadı sanki böyle menemen de anımsattığı gibi. Ama farklı bir lezzet. Menemen diyemem buna.
Ya menemen değil de onun onun bir değişiği bir tarzı abim aynen.
Yumurta diyemem. Farklı bir lezzet. Değişi aynen. Aynen. Evet. Beğendim vallahi, çok güzel. Fiyatı on T L, yani on T L böyle bir karnı doyurmak bu, bu zamanda mümkün değil arkadaşlar. Yanına bir de ayranlı alıyorsun on üç T L. Ben çok iyi gördüm.
Evet abi.
Ben şimdi şöyle bunu şöyle kapatacağım abi, videomuzu bitirelim. Video bittikten sonra ben bunu gömeceğim, devam edeceğim yani, sıkıntı yoktur.
Tamam abi. Afiyet mübarek olsun.
Evet arkadaşlar, yeni bir YouTube videomuzun da sonuna gelmiş olduk. Bugün burada Tostçu Mahmut ailesine teşekkür ederiz. Evet, ben teşekkür ederim abi.
Ben teşekkür ediyorum abi. Her zaman beklerim. Herkesi bekleriz.
Adana'yı çok sevdim.
Tostçu Mahmut.
Özellikle Adana esnafını çok sevdim. Adana benim ikinci şehrim arkadaşlar. Bunu da biliyorsunuz. Her şey için teşekkür ediyorum.
Sağ ol abi. Ben teşekkür ediyorum. Sağ ol abi.
Ne diyoruz?
Ayağına sağlık.
YouTube videomuza abone, YouTube kanalımıza abone olmanızı unutmayın. Alttaki beğeni butonuna basmayı unutmayın. Herkese hoşça kalın.
Acı atıyorum abi.
Acı at abi. <laughs>